Çünkü boş bir şey olduğunu gördüm. O zaten çocuk da sonra bana dedi ki konuşmayalım, hani önemli değil. Ben onu taksam kafamı bilmem ne falan, anladın mı? O zaman onu takarım, onu takarım. Derim ki Altan niye böyle yapıyor, o niye böyle yapıyor, bu niye böyle. Ondan sonra işte sinir, stres. Bana ne? Anladın mı? Ondan çok daha önemli şeyler var. Bana ne? Biz burada bir yolda yürüyoruz hep birlikte. Bak şunu unutma. Kendini yakacak olan yakar her zaman. Kendini her zaman yakacak olan yakar. Ama sana şunu söyleyeyim. Ee, Murat abi e, epey gider burada. Bunları falan hepsini yer. Çünkü
Tabii canım, oradaki yiyebileceği ola- olan kişiler olabilir yani.
çünkü e, bir açığı yok yani. Anladın mı?
Bilemiyorum.
Tamam, yarışma dahilinde bir açığı yok. Sen kafanda yorum yapabilirsin bazı olayları. Öyle böyle bilmem falan.
Tamam, ben de bilemiyorum diyorum yani.
Tamam, açığı yok. Tam açı, şöyle bir açı var mı? Onun hakkında notlaşmış, onu sırtından vurmuş, onu şöyle yapmış. Bunu böyle yapmış. Onun üstünden iddiaya girmiş.